Bugün <laughs> yepyeni bir oyun oynayacağız. Kaan yine saklandı. Buzu kırma.
Buzu kırmaydı.
Kaan. Evet. Hadi bakalım şimdi kutudan neler çıkacak. Dök içini. Wow, buzlar. Böyle bir buzları dizeceğimiz bir alan.
Başka yok.
Ayakları var ve vuracağımız tokmaklar. Bir de tabii ki penguenimiz. İstersen önce buzları dizelim. Ondan sonra ayakları takalım. Daha kolay olur. Olur mu Kaan?
Olur.
Hadi bakalım buzları dizmeye başlayalım.
Ama böyle
Buzları dizdik.
şimdi bunu yaptım.
Şimdi çok dikkatlice çeviriyoruz.
Ayakları çıkmadan diziyoruz.
Ve pengueni tam ortaya yerleştiriyoruz. Buradaki amaç şu. En küçük oyuncudan başlıyor oyun. Buradaki buzları tek tek kırıyoruz ve pengueni düşürmemeye çalışıyoruz. Pengueni düşüren kaybediyor. Hadi bakalım.
Kaybetmiyor.
Evet, aslında çok eğlenceli bir oyun. Kazanan kaybeden olmasın. Bakalım kim düşürecek. Ben de bunu... <laughs> Aha, hepsini indirdin. Of. Çok iyi. Ya çok az kaldı. Kaan, penguen düşecek neredeyse.
<laughs> Sen çok zorluk yap.
Şuradan mı vursam, buradan vurayım.
Ben onu vuracak.
İnanmıyorum, penguen bende düştü. <laughs> Çok eğlendik gerçekten ama bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam, biraz dizmesi ama zor tabii ki bunun, değil mi? Bir büyük tarafından dizilmesi gerekiyor. Çünkü sıkıştırılması gerekiyor.
Burada da
Tekrar başladık ikinci kere oyuna. Şimdi ben buradan vurmak istiyorum.
Aa, penguen hareket et.
Evet. Aferin. Şimdi buradan vuralım biz.
Hadi.
Ay düşmedi. Harika. Çok dikkatli olmamız lazım. <gasps> Çok fazla düştü bu sefer. Aa! Çok heyecanlı. Bakalım. Ah.
Aa!
<laughs> Bir dakika, bu sayılmaz çünkü Kerem eliyle itti.
Kerem
Bir dakika, bende miydi sıra?
Evet. Ay çok dikkatli oluyor.
Düştü. Yine ben düşürdüm Kaan. Nasıl başarıyorsun bu pengueni ayakta tutmayı? Tebrikler.
Hadi yine.
Birkaç kere daha oynayacağız ama çok eğlenceli bir oyun. Buz kırma oyununu oynadık. Başka oyunlarda ve değişik aktivitelerle görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.